Düşünün ki elinizde kocaman bir kesik var ve oradan çok fazla kan çıkmasına rağmen bu kesiğe dair hiçbir acı hissetmiyorsunuz. Hatta görmenize rağmen elinizi kaldırıyorsunuz, ediyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz ama acı sıfır. Bu nasıl mümkün oluyor? Bunun mümkün olması şöyle. Vücudumuzda üç tip nöronumuz vardır. Duyu, ara, motor. Duyu nöronları dışarıdan gelen uyartıları ara nörona götürür. Ara nöron, ara nöron bunları değerlendirir. Motor nöron da bir cevap oluşturur. Tepki oluşturur daha doğrusu. Duyu nöronumuz zarar görürse dışarıdan gelen hiçbir uyarıyı alamayız. Ama ara nöronumuz karar verip motor nöronumuzla elini çek sinyali oluşturabilir. Ara nöron zarar görürse ne birileri bir uyartıyı getirdiğinde tepki verebilirim ne de bir karar verebilirim. Yani aslında gören yerim gözüm değildir, hisseden yerim tenim değildir. Benim bunların hepsini beynimde yaşıyor olmam gerçeğidir. Peki motor nöron zarar görürse bunu bile isteye üstüne para verip yaptırıyoruz. Botoks dediğimiz uygulama. Ee, aslında orada zarar görmüyor ama aradaki nörotransmitter maddenin geçişi engelleniyor ve biz bir şeyleri hissetmemize rağmen hiçbir tepki vermiyoruz.